Öküz Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Öküz. Bugün sizlerle Agar nokta i o oynuyoruz. Agar nokta i o bilindik, hatta tüm, tüm dünyada bir milyarları aşan bir bağımlılık oyunu bu oyun. Oyuna bir sürü şey gelmiş. Büyük bir güncelleme gelmiş. Ben de indireyim dedim. Slither nokta i o, Agar nokta i o'ya benzeyen bir oyun var. Slither nokta i o daha yeni çıktı. Ben de dedim Agar nokta i o oynayayım. Slither nokta i o'yu sonra oynayacağım. Ki bu da telefondan çekiyorum arkadaşlar. Eğer soran olursa telefondan çekiyorum ki görüyorsunuz zaten telefondan çektiğimi. Nasıl çekiyorum? Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Mobizen diye bir program var ve oradan çekiyorum. Oha ya. Oradan eğer siz de çekmek istiyorsanız çekebilirsiniz. Ama benim Mobizen, Mobizen'in Android versiyonunda bir özel şey var programı. İkinci bir programı var. O da Samsung'a özel bir şey. Benimki Samsung değil tabii ki de. Benimki Sony arkadaşlar. Sony'ciyim ben. Sony Z beş Premium. Oo, tilki. Tilki yapma. Tilki yapma ya. Vallahi yapma. Oyuna para gelmiş arkadaşlar ki bu beni çok mutlu etti. Bazıları modla yapıyordu bu şeyi, resimlemeyi. Ama bu bayağı iyi olmuş ya. Para falan kazanma, skinler iyi olmuş ki. Bir de şeyler azalmış ya. NASA yapma, NASA. NASA yapma. Bayağı azalmış bu küçük minyonlar. Ye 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 ye. Ye daşaklarım yüzsün ye. Daşaklarım yüzsün ye ye. Ya geliyor vallahi, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Allahu Ekber. Hop. Yedim. Gel buraya hadi. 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 Yaparsın sen. Aha yedim seni. Oba. G G my friend. Gel buraya. Gel, kaçmayın lan. Kaçmayın. What the fuck, kaçma. Kaçma. Gel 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 gel. Yiyeceğim seni, gel buraya gel. Gel buraya. Oba. LOL büyüdü. LOL büyüdü. Şu küçük şeylerin yerine parçalanıyoruz arkadaşlar. O küçük yeşillere girdik mi? Şu orta boydaki yeşillere girdik mi? Parçalanıyoruz sanırım ki girmek istemiyorum. Ben kaçıncıyım orada? otuz dördüncüyüm. O iyiymiş. Bu beni yer, bu beni yer, bu beni yer, yer beni yer.
Skor yüz seksen dört artıyor. Hadi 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 ye buradan, ye buradan ye. Buralardan ye hep. Gerizekalı adam beni yer ya. Ben bayağı büyüklerin arasına karışmışım. Ye bunları, ye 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 ye. Ye lan onu. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi be. Ya büyüdü mü yavaş oluyor ya, o iyi değil ya. Çok wow. Sayonara ezik. Aman. Öküz oyuncuya bulaşmayın beyler bak. Zararlı çıkarsınız ki oyun kastı bir dakika. Ye onu. Barack Obama gel buraya oba. Sen de gel. Sen de gel arı. Arı gel. Arı gel buraya arı. Arı hadi arı. Gel buraya. Hiçbir şey olmayacak gel. Öküz oyuncu. İşte bu. Büyüdükçe büyüyor. Oyunda büyüyoruz. Kanalda da büyüyeceğiz. YouTube'da da büyüyeceğiz. Abone olursanız arkadaşlar. Ki abone oluyorsunuz. Ama birazcık daha abone olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Ki bu şerefsiz şimdi yiyecek beni ya. Ama kaç kaç kaç. Kaçıncıyım? Oba yirmi beşinciyim işte bu. Gel buraya gel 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 gel. Sen kimi yiyorsun gel. Sen kimi yiyorsun gel buraya gel. Sen kimi yiyorsun? Sen kimi yiyorsun lan? Ha? Oo, wow. Wow, büyüdü. Vallahi büyüdü. İran, İran yiyeceğim seni İran. İran. Müslüman devletiz ama yemek zorundaydım kardeşim. Guzuz gel buraya Guzuz, kaçma. Gazoz gel. Gazoz kaçma, kaçma. Kaçamazsın, yiyeceğim seni artık, yiyeceğim, kaçamazsın. Yoo. G G gel buraya. G G. Yiyecek bu beni. Bu beni yiyecek. Yiyecek bu beni Allah'ım. Bismillah. Oh be. Yedim seni, gel buraya. Yiyeceğim. Abi nasıl yedi ya? Nasıl yedi ya? Nasıl yedi ya? Ya çok güzel gidiyorduk ya. Ya vallahi çok güzel gidiyorduk ya. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok da ilerlemeyeyim. Çok da sıkmayayım oyunu. Bir skin alalım ya buradan. Skinler iyidir. Veteran ne? Level de varmış. İyi olmuş bu level falan ya. Aa, boost var lan burada, bir dakika.
Aa, boost var oha. Bak sen şuna. Bir de şöyle oynayalım ya. Bundan sonra da video yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Venüs'le oynuyoruz ya. Aa yedik, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika şimdi. Şimdi bir dakika. Şimdi şunu şöyle alırsak. Tamam. Çok iyi çok iyi. Hadi hadi hadi. Birazcık daha büyük, birazcık daha büyük, birazcık daha büyük, büyük büyük büyük. Kertenkele sen kimi yiyorsun ya? Aa! Hadi hadi. Hadi. Hop. Hop hop yapma. Yapma. Barack Obama. Elini kulağına bulama. Haydi. Haydi. Bu arada dakikayı da gösteriyor. O iyiymiş ya. Vallahi iyiymiş. Yani güzelmiş. Öküz oyuncu. Arkadaşlar bu arada söyleyeceğim. Söyleyemiyorum. Korku oyunları gelecek. Bir atamadım, çekemedim. Çünkü niye çekemiyorum arkadaşlar? Yani kararsız, çok kararsızım şu oyun konularında. Ki bir sürü oyunum var. Yani çekebilme şansı. Aa! Var da çekmiyorum. Kararsız kalıyorum. Şu reklamları da kapat ya. Her neyse arkadaşlar, videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Agar nokta io oynadım telefon platformundan. Bu benim ilk defa telefondan çektiğim video. Şu bunu görüyorsunuz ki buraları keser miyim bilmiyorum zaten. Kusura bakmayın yani buradan da kestim de biraz amatörce oluyor ama olsun. Sizi seviyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, saygılarımla ben Öküz. Şuradan, pardon, buradanmış. No!